Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni kargom geldi. Yeni ürünlerimi sizinle paylaşmaya karar verdim. Kargomuzu birlikte açalım. Bakalım neler gelmiş. Tabii ki yine çok güzel ürünler geldi diye düşünüyorum. Çok güzel bir parfüm siparişi vermiştim. Önce ona bakalım. Biraz zor açılıyor. Hmm. Kesiyoruz tekrardan. Bu arada sizler nasılsınız? Ben e, çocuklarım var. Onlarla ilgileniyorum. Ürünlerimle ilgileniyorum. Bir koşuşturma halindeyim. Hmm, evet, bakalım neler gelmiş. Sıvı el sabunumuz gelmiş. Sıvı el sabunumuz gerçekten elleri yumuşacık yapan bir sabundur. Ellerinizde egzama, işte nasır, o tarz acılar, yaralar oluştuğu zaman bu sabunla yıkarsanız hiçbir zararı olmaz. Bu da ter önleyici sprey, spreyimiz, olmazsa olmazımız. Gerçekten e, çok kaliteli bir ürün bu da. Bayılıyorum bu ürüne de gerçekten. Bakalım. Hmm, evet. Bu ürünümüz parfüm. Bu parfümümüz HOMM bitkisel ürünlerinde en güzel kokan parfümümüz. Tabii ki hepsi çok güzel kokuyor ama bu adeta, ay açamadım pardon. <laughs> Evet, bu da parfümümüz. Venetta. Çok hoş bir parfüm, kokusuna bayılacaksınız. Efsane bir parfüm. Bunu da böyle bırakalım. Evet, yanında da hediye ürünümüz sarımsaklı mentol sabunumuz gelmiş. Bunu da yine el yıkamada, banyoda, yüz yıkamada, her şeyde kullanabilirsiniz. Ayrıca ben geçenki videoda unutmuştum size söylemeyi. Ee, Oxy Power ürünümüzle, favori ürünümüz. Bu ürünümüzle mesela ben beyazlarımı tamamen bu e, deterjanla yıkadım.
Beyazlarım zaten beyazdı, daha da beyaz oldu. Ve beyazlarımdaki e, küçük kızımın döktüğü ufak tefek lekeler hepsi tamamen çıktı. Gerçekten bu home ürün Oxy Power'ı sakın kaçırmayın. Size yani e, efsane bir ürün. Bunu kaçırmayın diyorum. Bugünkü videolarım, videomuz bu kadar. Ee, yani işte bunları aldım. Kaliteli ürünlerimizi aldım. Bugün de size bunları tanıtmak istedim. Yine böyle ürünlerimiz geldiği zaman size tanıtım yapacağım. Zaten değişik değişik e, ürünler de tanıtacaktım size. Değişik videolar da gönderecektim. Ben çok doğal e, konuşmayı tercih ediyorum. Yapmacık olmamaya dikkat ediyorum. E, yani kendi halimde böyleyim. Ben böyleyim açıkçası. Bundan sonraki e, videolarımda ya da bu zamana kadar ya da bugünkü videolarımda sürçülisan edersem lütfen kusura bakmayın. Sizinle tekrar görüşmek üzere. Abone olmanız, abone olmayı da unutmayın. <laughs> Yine aynı hatayı mı yaptım yoksa? <laughs> Hayırlı akşamlar.